Bir dakika, bana bir şey gelmiş.
Evet arkadaşlar, yeni bir bölüme hoş geldiniz. Hikayede devam edeceğiz. Sadece tabii ki de klasik bir şeye bakalım. Ee, ekipman değişikliği artık açık. Ekipmanını geliştirmek ve yenilemek için günlük meydan okumalarına edinilen malzemeleri kullan. Gördün mü bak, ekipman değişikliği artık açık diye bir şey çıktı bende. Sende de çıktı mı bu?
Nerede ki o?
Bende direkt ekranda çıktı şu an mesela. Ekipmanını geliştirmek ve yenilemek için günlük meydan okumalarından edinilen malzemeleri kullan diyor.
Sen seviye kaç oldun? Kaçıncı rütbesin?
Altıncı rütbe oldum. Tam sıfır ama tam sıfırım yani.
Ben de tam sıfır. Nerede o? Ben, bana çıkmadı o işin garip yanı.
Ee, nasıl geliştiriliyor? Parçala değil. Değişiklikler kuşan. Aa, eşyanın tüm unsurlarını yenile var. Çok ilginç. Bir silah gelip kareye mine bas, bak ne çıkıyor. Bir özellik ya da avantajı yenilemek o yuvanın yenilemesini eşyanın yeni işine de kilitleyecektir. Güzel.
Ender ve üstü olması gerekiyormuş ama bende yeşil, bende hepsi yeşil. Sende başka bir şey mi var?
Bende bir tane mavi var.
He, bende bana gelmedi mavi.
Rüzgar katana çıktı. Zehirli kılıç. Yakın saldırılar zehir etkisi bırakabilir diyor. Yakın dövüş hasarı artı yüzde sekiz. Ve silahını geliştirip şey falan da yapabiliyorsun. Mesela üretebiliyorsun. Eşyanın tüm unsurlarını yenile var. Bu yuvadaki özelliği yenile var. Bir de eşyanın avantajını yenileyebiliyorsun. Çok ilginç. Yakın güzel. Bunu, bunu kullanacağım bu arada. Bu silah çok net.
Bende, bende yok o maalesef.
Hatta yeşil silahı da parçalayacağım. Malzeme için arada parçalamak gerekecek zaten. Hmm. Nasıl kalsın? Toprak atma. Öldürünce dolum süresi azaltma bir nokta dokuz saniye ekliyor. Ee, normalde kaç saniye ki? Herhangi bir şeyin beklenmesi. doksan saniye falan yok ya, çok düşük. Bu kalsın. Bir de bende yeni bir şey geldi. Boğa dikeni. İçinden geçen düşmanları yavaşlatıp felç eden bir alan yaratıyor. Hmm. Ama sis bombası en iyisi bence. Ben de sis bombası alıyorum şahsen. Teknikte yeni bir şey açamıyorum. yedinci rütbe gerekli üstün darbe için. Biraz harcayıp bayağı bir hasar koyabiliyorsun birine ama Oha, çok güzel özellikleri varmış bu arada bunların ya. Bir tane özellik var bende, zincir kaybolma on birinci rütbede. Kaybolmuşken bir, bir düşmana kay-, e, başarılı suikast yapıldığında kaybolma tekrar devreye girer ve süresi yenilenir. Yani ben paso bildiğin görünmez olup pat pat koca bir kampı temizleyebilirim. Yani tam koca bir kampı değil de üç dört kişiyi yan yana temizleyebilirim. Güzel yani. O gölge çırak hayalet aslında güzelmiş simsiyah ama yok ya, benimki daha şık. Tamam. Sen simsiyah olmuşsun.
Ya bu tüm sağ kalım dalgalarını tamamla diye bir şey var, o ne?
Nerede?
Günlük meydan okumada da bir tane görevim yok.
Ha, ikimizin meydanını okumaları farklı mı? Sen de ilkine mesela?
E, tüm sağ kalım dalgalarını tamamla. Kusursuz kaçılım yap. Düşmanlara üç saniye aralıklı suikast yap.
Ha, farklıymış günlük görevlerimiz. Ben de Oni düşmanları öldür. E, dört tane daha öldürmem lazım. Oni düşmanları hangisi tam olarak onu da bilmiyorum. Galiba büyük olanlar, bilmiyorum. Bir de kusursuz kaçılma yap daha yapmam lazım. Buna dikkat etmem lazım. Neyse, başlıyorum yeni bir bölüme.
どの話にいたしましょ
OTSUNA'NIN karga albızları. Moğol karga albızları işbirliği yapıp Kubara'da bir köylü, köyü almak ister. Beşinci bölüm.
う。痛ましい話ですぞ。
Güzel. Ben çok sevdim ya vallahi bu multiplayer'ı, yalan yok. Şaşırdım yani, bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Bayağı uğraşmışlar bir de adamlar, değil mi?
Hı hı.
これ は大 綱の天狗の物語。
Bazı yerlerin zorlaması da iyi olmuş ya.
Evet.
猛虎と天狗は手を 結び、久原の村の乗っ取りを企て、
Ve daha bu bronz zorluk baktığında.
Ya zorlamasının sebebi stance değiştirememek.
そしてある伝承の剣客は
Biraz
Duruşlar hep aynı
ほ の暗
da o.
duruş olduğu için.
い洞でクロードを待ち構える。まず漁師との出会いから物語は始まる。
Evet bak.
Aa, tipe bak. Ha, Cips Cola Kill. İkimiz aynı anda A tipe bak mı dedik?
どう かクロード様、友をお助けくだ さ
Evet.
İnanılmaz ya.
い。
Ne kesiyorsun la köylüyü?
崖下には カ ラスに囲まれた人影がある。
Aa, ok yok.
腹をすかせた 黒い 目は獲物を見定めている。
Ha, özel oku diyorsun değil mi? Evet.
Sağdakini alayım mı?
あそこ、天狗です。
Nasıl sağdakini?
Aşağıda adam var.
恐ろしいカラスの妖怪。
Tamam. Ben soldakini alıyorum. üç, iki, bir. Death from above ya. Ben bunu öldürüyorum.
Öldür ya. Yok et.
Umarım tek atabilirim. Kritik saldırı oldu.
Öldü.
Yok ettik adamı. Bu arada adamı öldürmeye gidiyor adam.
Oha.
Şey,
Sen adama nasıl suikast yapabildin rastgele?
yetenek.
あなたは、ああ、ま さか伝承の
Sis mi atmıştın?
Evet evet.
クロード様。
Hmm.
お助けくださりありがとう ございます。
Çabuk yükleniyor zaten.
大綱の村にいたところ、幾千ものカラスと妖怪が現れたんで
İki dakika ya.
Ben geliştirdim ama.
す。俺の船があります。
Nasıl geliştirdin?
どうか村をお救いください。
Ee, çıktı bir şeyler.
Benim canım full mü? Değil. Neyse.
天狗が行くところ、カラスの姿あり。
Tengu.
そして破 滅をも た らすのだ。
Tengo kuşlar değil miydi ya? Kargalar öyle bir şey.
天狗は思いのままに 姿
Karga.
Karga demek değil mi Tengo?
を現し、人を操る妖怪。
Hmm.
人の夢にするりと入り、心と魂をかすめ取ると言われて大 綱の 村に着いた。
Yani Tengular şöyle. Karga şekilli şeytan gibiler. Böyle kötü ruhlar.
しかし一目見てわかる。
Nioh'da da vardı. Karasu Tengular falan.
村は 死の影に覆われていた。
Şimdi direkt içeri de girebiliriz.
Ben şuradan giriyorum. Dur, üstümüzde adam var ama. Dur dur.
Adam gördü bile beni.
Nasıl gördü ya?
Ben de anlamadım ya. Kafamı sıyırdı. Aa, adam Fatih.
Birini öldürmeye gidiyorlar.
Adama yukarı gidiyorum. Evet, adam varmış burada.
Bir tane pleb adam görürsen bana bırakabilir misin ya? Çünkü kaçılım yapmaya çalışıyorum.
ありがとう ございます。
Günlük görev. Haftalık görev.
恐ろし かった。
Ya da günlük.
Kaç tane ama kusursuz kaçılım mı gerekiyor?
Evet, kusursuz kaçılım lazım. beş tane mi ne? Böyle bir tane adamla beni teke tek görürsen dalma yani. Oha! Ne oluyor lan? Hayda. Çok ilginç. Ha doğru, can da basamıyorum artık. E sen de mi yapıyorsun?
Benim de var evet. Bunu yapması zor ya. En iyisi kılıç ya.
Gel. Can basalım ya.
Nerede? Ha. Üstüm başım çamur oldu ya.
Kılıçlar iyi, kalkan da fena değil. Kalkan da bence iyi yapılabiliyor. O adam varmış. Ya ben deniyordum. Niye adamı kestin ya?
Bir tane adam var şurada. Birkaç tane adam var oğlum.
Nerede? Ya bu çift kılıçlar çok zor ama ya. Çok hızlılar.
Abi adamı öldürmeye gidiyorlar.
Ya keşke... Neyse.
Tamam tamam.
Kalkanlıyı... Öldüreyim adamı.
Öldür. Demin yaptım kaçılımı.
Kaçılım mı yapıyorsun? Deflect mi sen?
Kusursuz kaçılım işte bu. Ha pardon bu.
Hayır. Kusur.
Doğru. Tamam kaçsı onu da yaptım. Bir daha yaptım. Bir daha yaptım. Bir daha yaptım.
Sonra bana bırak adamı.
Bir daha oldu. Kaç tane yapmam gerekiyor bilmiyorum ki.
on tane gerekiyor toplamda bildiğim kadarıyla. Sen de.
Görebiliyor muyum ki onu bir yerde?
Yok. Sende hiçbir yerde var mıydı?
Tamam sana bırakayım biraz sen yap. Ben bakayım can doldum yerimiz var.
Hadi ya. Elini L birde basılı tuturken yapamıyorsun değil mi kusursuz kaçınma?
Yok sadece yuvarlığa basacaksın.
Yo, yo biliyorum biliyorum da.
Evet.
Al işte. Oh.
Abi ben bir kez daha yapmam gerekiyormuş. Start'a basınca görüyormuşsun.
Tamam ben tamamladım.
Tamam adamı bana bırak.
Adamı suistimal ettik bildiğin ya.
Adam nerede abi?
Dışarı çıktı abi gel. Delirdi adam dışarı. Oni düşmanları ne ya? sekiz tane. Hmm. Güzel.
Yapamıyorum lan.
ああ、安全になるまで動きたくな
Yaptın mı?
Yapamıyorum ha.
Ölmedi adam.
Oldu. Son anda oldu var ya, canlanamıyordu herif.
<laughs> Yok artık.
He.
ありがとうございます。川の向こうにも仲間がいます。
Arigato.
あの 妖怪でも 話してました。
Öteki, de, öteki derenin karşısına.
知らない言葉でしたが、恐ろしい響きで。
Şurada bir can doldurma yerimiz olacaktı galiba.
聞き取 れたのは一つだけ。
Şu aşağıda.
犯人。
Yani ufak bir tane can doldurma yeri.
Şunu mu diyorsun?
Evet.
Nerede diğer düşman? Şurada bir yerde.
Oo, çok cool bura.
Ben şu... Burada iki tane eleman var.
Adam, adam, adamlar geliyor. Bu adam bize bakıyor ki. Hayır, Tengu oradaymış. Sen Tengu'yu, şu Tengu'yu halletmen lazım Fatih. Olmadı görünmez olup git.
Görünmez olamıyorum da henüz. Dur şöyle bir şey deneyebilirim. Neyse ben de aldım. Öldürdüm adamı.
Adam öldürmeye gidiyor. Adam bizim adamı kurtarmaya gidiyorum ha.
Ben Tengu'yu öldürdüm de.
Bu ne lan? Köpeğe bak.
Bitti mi orası?
みんな天狗に殺されちまった。
Evet bitti.
ありがとうございました。
Bu bitti. Bir tane adam var.
Şurada küçük can doldurma yeri var.
İşaretlersen görürüm. Ha, tamam gördüm.
ああ、生きてる。
Bu işaretleme olayı da çok iyi olmuş.
Evet.
Bayağı şey düşünmüşler ya.
Yani oynatmışlardır bayağı insanları. Ya bir de genel olarak multiplayer'da neler seviliyor. Şu can doldurmayı kullanalım bu arada. Yani çünkü diğeri zaten uzakta galiba. Bunu kullanabiliriz.
Kullan kullan. Tamam. Sende de rüzgar esti mi? Ben estirince.
Yok.
Aa dur, şurada samanlığa görüyorum ben. Yani otlara. Kesin Tengu vardır burada bir yerde.
Şu önümdeki Tengu zaten. Yo. Değil.
Başkaları görecek ama öldürürsem onu ya. Bir dakika, bu evdekileri öldürmeden bir etrafı bir kolaçan edeyim.
İşaret çıktı mı ki?
Çünkü burada bir yerde bir tane şey olması lazım diye düşünüyorum Tengu.
Yok galiba işin komikini.
Ben o zaman buradaki kaptanı öldürüyorum.
Hemen ben de şu arkadaki adama nasıl
まずは奴らを。
Güzel.
早く。
天狗は古寺から来たようです。それとホラ、ホラにはお気をつけください。
かくしてクロードは山を目指す。
Dağların yalını tutmuş.
民を苦しめる天狗を止め、皆を恐怖に陥れた洞を見つけるために。
Nerede Torii Gate ya?
Şurada ileride. Sağında ben.
Ha, gördüm. Şimdi bölüm üçe mi gidiyoruz?
何も知 らぬ
Galiba.
Hoş geldin Flagger T R, sağ ol.
まま 進もうと いうのか。神は怒っている。この島も怒っている。天狗が体を得たことで、じきに我の最
森の遠くに寺がかすかに見えてきた。クロードは道を急ぐ。
Normalde sözü kesilmiyordu. Bunun da sözü kesildi ya, fark ettin mi?
天狗 の生まれ る 地を探すために。
Evet.
Normalde sözü kesilmiyordu. Neyse, sağlık olsun.
Alıyorum sağdakini.
Dur bir yukarıdan bakalım nerede adamlar var. Şurada Tengu var da kafasını zıplayamıyoruz galiba. Ha dur, ip var, ip.
Ya şurada inme, inme yeri var.
Aynen. Ben buradan ben ben Tengu'yu hallederim.
Ben ten...
Ben suikastçıyım zaten. Öldü Tengu.
道はさらに続いている。
Güzel.
Şu an doldurma yeri var bro.
Ha, o büyüyü mü açalım? Tamam. Ben yine bir tane Tengu öldürebilirim. Ses bombam da var. Kritik sa- Aha. Adam varmış.
Çok güzel bu saldırı ya.
Değil mi?
Sen Tengu avlamaya bak.
Dur dur ben onu öldüreceğim.
Ha Tengu şurada Fatih, bak gördüm.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Ben onu öldürürüm.
Geliyor adam altında.
Öldürdüm ben adamı.
Bir tane daha var.
Ha bir tane daha mı varmış? Öldürdüm ikisini de. Ben bir tane görmüştüm ya. Şurada küçük can doldurma yeri var, gel.
ついに洞にたどり着いた。中から 大きな力を感じる。
Ha, kolaydı bu arada. Suikast yapınca çok kolay ya.
とてもまがまがしく、人 の理を超え た力を。
Yani suikastçı güçlü bence de o yüzden. Yani sen de suikast yapıyorsun da.
Ama ana karakterleri sana bırakıp gerisini benim halletmem kolay yani.
天狗 が敗れ、平 穏が訪れたかと思いきや、クロードの前に小次郎が現
Evet.
Uy adamlar var.
れた。
かつてアシュラに気に入られた。だがイオの呪いはアシュラの力をも超えているようだ。
Ben sağdakini almaya gideceğim.
Okey.
Ha beni görüyor soldaki hemen.
Hayır, görünmez eleman gördü. Şurada görünmez bir eleman var, gördün mü? Görünmez elemanı öldürdüm.
小次郎が切られ、天狗を操る力は失わ
Kolaydı.
Burada kimle kapışmıştık hatırlıyor musun?
れ、こうし て大
İşin komik yanı
Ha.
綱の民 に安らぎが 戻
o adamın hayaletini gördük.
Hadi ya.
った。し かし天狗のこ とは
Ha, o adamın hayaletiydi sanki buradaki.
Göremedim onu.
さ らなる災いの前触れに過ぎない。
Tipi benziyordu yani. Güzel.
Ee?
Torii Gate. Geri çıkmamız lazım.
Ya bu arada yine kısa öy- öyküler ya yani şeyler. Muhtemelen şey çok daha zevkli olur ya.
Ama işte
Hani bu durmadan dalgaları yenmemiz gerekiyor ya. Survival gibi.
bir de şimdi şöyle bir şey var. Öyküler kısa ama bir de öykülerin zorluk seviyeleri de şimdi bizde düşük. Bunların hepsini üç kez oynayacaksın.
Evet.
Kocaman bir update geldi Flagger T R'a. Arkadaşlarınla beraber oynayabiliyorsun. Kocaman bir update yani bu. Çok farklı. Ana hikayeden bambaşka bir şey oldu yani bu.
Aa mavi item geldi evet. Ama ay, ay duruşu geldi ya.
Aa çok iyi. Bana gelmedi. Bana üç, bana yeşil geldi.
Ay duruşunu da istemiyorum yani. Kullanmayacağım.
Hmm. Okey. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Gelecek bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.